Selamünaleyküm. Herkese selamlar olsun. Yeni bir videodan herkese merhaba. Lohmanları biraz azalttık. Bir on iki tane yakın sahiplendirdik. Bir herhalde on beş tane falan daha sahiplendirirsek artık süs tavukçuluğuna rahat geçiş yapabiliriz. Gelin siz artık dışarı çıkın. Yumurtaları da toplarız sizin. Yumurtanız varsa tabii. Hadi direkt yoncaya. Benim yanımda durmayın. Bakalım yumurta durumu nasıl. Evet, tindentler yumurtlamış. üç tane burada yumurtamız var. Lohmanlardan ve tindentlerden kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. E, yaklaşık yirmi tane kaldı. Çünkü diğer kümeste de var. Bu kümes biraz daha hafiflerse daha tatlı olacak gibi inşallah. Orayı fıs-, suyu açtım fıskiye için. Atakslarımız yumurtada. İşte o kümesimize göz atalım. Bunlar da Sussex, Lohman, Tindet karışımlı kuluçka makinesi için adı ayırdığımız kümesimiz. Bıldırcınlar burada. Bunlara su takviyesi vermek lazım. Geleceğim bunlara da. Şöyle bir bugün bir gezinti yapacağız. Böyle kümesimiz. Orada dört tane yumurtamız var. İspen çiftimiz. Burada ispen çiftimiz mevcut. O köpük nasıl oraya düştü? Onu yerler. Orada dört tane yumurtamız var. Kuluçka makinesine artık yumurta koymamayı düşünüyorum şimdilik. İleriki zamanda belki koyarım. Çünkü bir ayar bozukluğu var sanırım. Buradaki yoncalar çıktı, doğru. Bu da bizim yoncalarımız. Bugün onları sulayacağız. Sanki biraz kuruyacak gibi. Evet, yiyin bakayım. Semizotumuz da mevcut. Evet, bugün salatalık içinde koparalım biraz. Yabancı ot var, onları da kesmem lazım. Civcivleri yanına geçelim. Onları da gözetleyelim biraz. Sussex'lerimiz. Bir dostumuz Sussex yumurtası talep etti bizden. Onun için ayırıyoruz. Şöyle bakayım. Şurada üç tane. üç tane. Diğerlerini yemeklik olarak ayırıyoruz. Bunları kuluçkalığa vereceğiz o arkadaşa. üç tane. Sussex civcivlerimiz yemlerini yiyorlar maşallah. Aferin onlara. Şöyle göstereyim. Buradan ispenç paçalı bu Sussex'imiz. İnşallah içlerinden birisi sarı çıkar. Çünkü çok istiyorum sarı çıkmasını.
Bunlar hoş, güzel. Aferin size. Çok yakışıklı civcivler. Diğer civcivlerimizi gözetleyelim. Evet, iki tane Sussex hastamız vardı. Birisi göz, birisi C R'de. O iyileşti. Aa, kavun mu? Babam civcivler için ayırdı. Bunlar sabırsızlanıyor. Sussex'ler biraz dolansın. Sonra biz bunları dışarı çıkartıp beraber gözlemler, izleriz. Ne kadar büyüdüğünü gözetleriz. Sussex'ler dolana kadar biz buraya gelelim. Lakin o bana vurmaya başladı ya. Korkmaya. Aa, gurk tavuğumuz. O acaba gurk tavuktan dolayı mı bize ana vuruyor? Evet, bu da gurk tavuk. Kaç gün oldu ona bakacağım. Aa, burada da yumurtamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. on iki tane. Ataksların orada da mevcut yumurta. Onları beraber şimdi hızlıca toplayacağız. Sonra Sussex'leri içeri alıp civcivleri dışarı çıkaracağız. Şöyle biraz onu muhafaza edecek durum yapalım. Bıldırcınlar nasıl dışarı çıktı? Gel buraya. Sen niye dışarıdasın? Bir delik mi buldun gene? Delik buldular. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha dışarıda. Aha şurada. Gel bakayım buraya. O, korkuyorum. Daima arkama bakıyorum çünkü. Horoz. Gel yavrucuğum gel. Aha, uçarsın ha. Tamam, uçtuğunu biliyoruz. İspatlama. Evet, bir gözümde. Tabii ki horozda. Ben bunu kapatayım. Yumurtaları toplayalım. Evet, Ataksların yanına geçtik. Evet, bunları da tanıtalım. Biliyorsunuz zaten, izleyenler biliyor. Ligoron çiftimiz, kendi ürettiğimiz, kendi makinemiz, kuluçka makinesini aldığımız ee, yarkalarımız artık civciv oldu inşallah. Öksürmüyorsun değil mi sen? Ayda, hıçkırıyorsundur inşallah. Bu da köy tavuğu gibi çıktı. Diğeri de zaten ispenç. Hafif sakalı da var. Beş ayaklı. Ne oluyor sana be? İşte bu hastalık kötü. Bu horozumuz güzel. Çalışkan. Şuradan ilk önce yumurtalara bakalım. Bir tane oraya koymuştuk. Evet, güzel yumurtalar. Sadece lohman ve tindetlerde biraz sıkıntı var. iki. Hızlı hızlı toplayacağım. dört. Gurka mı yatacaksın? altı. sekiz. Şurada dokuz tane yumurta alıp yan kümese geçelim.
Evet, bu
Kümese geldik. Çık bakayım. Bak burada bir tane bıldırcın yumurtası var. Eğildiğim gibi koşuyor. Bu sefer izin vermeyeceğim ona. Dur la. Yavrucuğum. Şöyle bıldırcın yumurtası buraya gelmiş. Evet. Onu koyarız köşeye. Buradan yumurtamızı toplayalım. Şuradan iki.
Şurada dört. Bu da altı tane. Hoppala. Havalandırıyor musun? Hadi aferin sana, altı. Düş İnşallah yumurta düşürmezler. Sekiz. Lan ne oldu lan? Lan çıkma oraya. Sekiz. Şu on. Yem. Bugün sizi dışarı çıkaracağım. on iki, on üç. on üç tane de buradan. yirmi iki tane yumurtamız oldu. Orada da ispenç yumurtalarımız mevcut. Onları da alalım. Evet, onları da alalım. Sonra babam civcivleri serbest bıraktı. Dayanamıyor. Çok seviyor. <laughs> Ay, içeri sok dedim babam. Soktu, teşekkür ederiz ona. Evet, ispenç yumurtalarını alalım.
Evet, bu
Kümesten de aldık dört tane. Yine ververeye verdi ortalığı. Tavuğunu oraya kışladı. Şuraya koyalım ve kapıyı kapatalım. Bıldırcınların yanına geldik. Bıldırcınları da halletmemiz lazım. Birikti çünkü yiyorlar yumurtalarını. Çok bu aralar işler. Dükkan açtık. Onunla uğraşıyorum. Arkadan horoz gelmediği sürece bir sıkıntımız yok. Bakın gördünüz mü nasıl gömüyorlar. Artık kuluçkaya mı yatıracaklar? Onun için mi gömüyorlar? Hiçbir bilgim yok. Ama gömdüklerini gördüm. Şuradan. Normal daha çok var ama çoğunu yiyorlar artık. iki, dört, altı tane. Bir tane dışarı aldık. yedi tane bıldırcın yan kümese geçeyim şimdi.
evet gördünüz.
Bir tane bıldırcın yumurtası kaçtı. Bırakmıyor. Ya hadi sen özelsin.
Evet, sonra fotoğraf.
Şey fotoğraf video çekerken bir tane daha aldı. Bir de içinde kırdı. Demek ki neymiş? Acımayacak mısın? Neyse yesin. Ses tellerine iyi geliyor belki hastalık. Şifa olur onlara. Bıldırcın yumurtası. Şunu kırmayaydın. İyiydi. Evet, o da bıldırcın yumurtası gördü. Çağırdı onları. Neyse ben bunları saklayayım onların önünden. Diğer bıldırcınları toplayayım. Kovayı onlardan sakladım. Diye ki yemesinler. Şurada bir. Buradakiler yiyor. Şurada iki tane. Evet, buradakilerini göremiyoruz. Kayıptalar. Çık bakayım. Evet, demek kırıp yiyorlar. Bunlara bir önlem alacağız. Aslında önleme de gerek yok da işte.
Yesinler, bir şey olmaz. Onları halledeceğiz. Şunu daha alayım. Bunu buraya bırakmam lazım. Çünkü Ataks yiyor. Evet, yaklaşık yirmi beş tane yumurta. iki, dört, altı, yedi tane bıldırcın, iki tane kırıldı, dokuz tane topladık. Bunlar biraz dolana duracak. Sonra ben civcivlerin yanına geçip e, şu kümesi serbest bırakacağım bugün. Onlara sırayla yapıyoruz bu işlemi. Oradan videoya kaydan devam edip vedalaşırız inşallah. Şimdilik ara veriyorum.
Evet.
Ayırdığımız iki tavuk vardı ya. Onlar da buraya geliyor. Saldığım gibi burada da yumurtluyor. Artık iki, üç, beş tane de burada var. Bunları da envanterimize koyalım. Şöyle diğer tavuğu da göstereceğim şimdi size. Oraya saldığım gibi tabii alıştılar ya folluk olayını burada. Diğerine bakalım nerede. Şöyle ufak bir göstereyim. Diğeri de bu tarafa geliyor. Hasta ama iyileştiler. Çok şükür. Tabii folluğu burada. Benim şey pişt. Bılızın yeme orada. Çık bakayım. Evet. Devam edeceğiz. Lohmanlarımızı içeri aldık. Bunları dışarı çıkaracağız. Bunları da Yonca ile buluşturacağız. Sonra fıskiyi çalıştıracağız. Hadi gelin bakayım dışarı. Hadi. Arkadaşlarınız az önce dışarıdaydı. Hadi Horoz, çağır onları dışarı. Maşallah ne güzel horoz. Ne yakışıklı horoz sen öyle. Evet. Heh. Çağırmaya başladı üzüm bağına. Evet, bunlar bu şekilde. Birazdan Yonca'ya falan gidecekler. Ben şimdi civcivleri serbest bırakıp kapıyı açtım onlara.
Evet.
Babam açtı daha doğrusu. Babam bir şey yem attı. Şurada kavunu barın pürçük edeceklerdir birazdan. Evet, yemi bitirsinler, dışarıda devam ederiz. Yemi biten yavaş yavaş dışarı çıkıp kavuna suyu kapatalım. Kavuna yöneliyor. Dışarı çıktılar. Diğer civcivleri de minnacık yeni civcivlerimize de babam pilav koydu. Onlar da yiyor. Yeri ıslattığım için. Çok güzeller ya. Ha, sen sarı mı çıkacaksın? Evet, paçalı. Büyük ihtimal bu. Arkadaş yorumda belirtmişti. İspenç değil dedi abi. Demek bunda gelişim bozukluğu olduğu için çok küçük çıktı. İnanın ispenç gibiydi. Şimdi gelişimi hızlanıyor. Tabii yemi önünde. Bu da Ataks. Yarka.
Şunları yiyorlar. Mahvettiler onu. Bunlar gübre. Fıstıklar için toplamıştım. İlla ki bir gün toplarım bunu. Biriktiriyorum. Bunların durumu bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da oradakilerle birlikte yoncanın keyfini çıkarıyorlar bizim kümeste. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Şu an yenilik yapamıyoruz. Galeri dükkanı açtık. Ee, onunla uğraşıyoruz. İnşallah arabalarımızı koyup galeri dükkanı bitirdikten sonra artık şuralara çeşit, envai çeşit süs tavuklarımızı dizeceğiz ve beraber keyifle Allah'ın izniyle sağlıklı büyüteceğiz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız bizim sevindirirsiniz. Birazdan suyu açtım. Burayı gölet haline getirdim ve fıskiyeye koyup Allah'ın izniyle yoncamızı sulayacağız diye ki tavuklarımız yeşilliğin keyfini çıkarsın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.